Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir video açısından hepinize merhabalar. Umarım herkes iyidir. Biz her zamanki gibi işten eve doğru gidiyoruz. Bu sırada da şöyle videomuzu başlattık. Havalar artık biraz soğumaya başladı sabahları. Şu anda sıcak ama artık sabahları biraz üşütmeye başladı. Kış aylarında scooter sürülür mü? Yağmurlu havalarda scooter ne gibi risk taşıyor? Bunlara ilişkin şöyle konuşalım. Hem de yolculuğumuzu böyle videoya çekelim istedim. Ben ne yapacağım? Kış aylarında video çekeceğim mi? Scooter'la geleceğim mi? Bu konuda da şöyle nelere dikkat ederek yolculuk yapacağımı sizinle paylaşmak isterim. Genelde şurada birazcık trafik oluyor. O yüzden buralarda çok bir şey konuşmak istemiyorum. Kesmek zorunda kalıyoruz. Ama şu anda iyi gibiyiz. Bayağı da sert bir tümsekmiş. Scooter'a ilişkin de konuşuruz. Scooter'la ilgili yasalara ilişkin de öyle biraz biraz değine değine devam edeceğiz. Şuradan geçeriz gibi. Şuradan kurtulduk.
Gel abi, gel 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 gel. Gel az daha gel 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 gel. Hop.
Bayağı bir yolu felç etti. Burada araçlar arkadan da geldiği için şey yapmak istemiyorum. Çift motorda gidiyorum. Şimdi değerli dostlar, havalar artık soğumaya başlayınca sabahları yaşadığımız en büyük deneyim ellerimiz üşüyor. Eğer scooter'ı bir de ayakta sürüyorsanız, ayakta sürerken eliniz bayağı bir yük taşıyor. Scooter'ı yönlendirmek. Ondan sonra scooter'ı ayakta tutmak için elleriniz bayağı bir ellerinize iş düşüyor. Ben şimdi o zamanlar ne yapıyordum? Scooter'la yolculuğa çekiniyordum çok sert havalarda. Ama bu sene scooter'la böyle yağmur falan gözükmediği durumlarda yolculuk yapmayı planlıyorum. Bineceğim, geleceğim yani. Bu trafik yoğunluğunda insan bir alışınca scooter'a vallahi hiç başka bir şeye binesi gelmiyor.
Hep şey yapmak istiyor. Bu tarz böyle boşlukları bulunca gitmek istiyor. Arabayla da bu mümkün değil. Şöyle şuradan gidelim. Bu Gülveren yolu sakin olduğu için burayı seviyorum kullanmayı. Ben şey yapacağım. Bir tane deri eldiven almıştım geçen seneden. Scooter'a hava yağmurlu olmadığı sürece ya da böyle hafif yağmurlu olduğu zamanlarda da kullanmaya devam edeceğim. Kışın nasıl dezavantajları olur? Onlar üzerine biraz konuşabiliriz. Kış aylarında şöyle bir dezavantaj oluyor. Batarya çok soğuğa maruz kaldığı zaman kapasitesi etkileniyor. Eğer böyle menziliniz sınırda falan bir yolculuk yapıyorsanız kış aylarında bu menzili böyle 2-3 kilometre, 5 kilometre daha aşağı olarak düşünebilirsiniz. Çünkü etkileniyor gerçekten. Soğuklarda scooter'ın o batarya kapasitesi biraz düşüyor. Ama eskisi gibi kış kaldı mı o da ayrı bir soru işareti. Eskisi gibi kış da kaldı diyemeyiz. Havalar o kadar böyle sert geçmiyor. Kar falan yağmıyor. Böyle durumlarda tek motora alıp scooter'la rahat bir şekilde işe gelip gideceğimi düşünüyorum. Tamam, eksi 20'leri falan Ankara'da gördüğümüz zamanlar oluyor. O zamanlarda zaten kendi aracımızı veya toplu taşımayı kullanarak okula gelebilirim diye düşünüyorum. Planlamam bu şekilde. Onun dışında YouTube ve Instagram'da videoları da izlenme ve görüntülenme oldukça güzel gidiyor. Destekleriniz, bizi tanıyor olmanız beni gerçekten mutlu ediyor. Zaten bir insanın video çekmekteki ilk amacı işte hem yolculuğunu keyifli hale getirmek hem de yaptığı içeriklerin izleniyor olması veya yorum yapılıyor olması. Bazı içerikler var, çok izlense dahi herhangi bir yorum yapılmıyor olabiliyor. Bu anlamda biz de böyle harcadığımız emeğin karşılığını yorum ve beğeni olarak veya güzel eleştiriler olarak alıyoruz. Büyük ihtimalle benim gibi video çeken insanlar da benzer fikirlere sahiptir. Scooter'a ekstra bir şey daha yaptım böyle. Korna güncellemesiyle far güncellemesi yapmıştım hatırlarsanız. O zaman da ayak basma yerinin oradaydı. Ben de ayakta sürüyordum scooter'ı ve butonlara basmam kolaydı. Bulabiliyordum ayağımla. Şimdi koltukta olunca onun koltuğun profiliyle birlikte Basamaz oldum. O zaman da hiç işlevsel olmuyordu. Bu şekilde ya o güncellemeyi sonlandırmam gerekiyor ya da yeni bir sistem geliştirmem gerekiyordu. Ben de buna yönelik şöyle 3 boyutlu yazıcıdan bir buton kutusu bastım. Biliyorsunuz bu buton kutuları piyasada çok pahalıya satılıyor. Müthiş fiyatlar ya, 500 TL'ye falan satılıyor. Hem de teklileri. Ben de 3 tane buton aldım. 5 TL'den. İkisi 5 TL. Şu da galiba 9 TL'ydi. Toplamda 20 lira. 3 boyutlu baskıyla hazır bir baskı aldım. 3 butonu birleştirdim. Şu şekilde kornası, şu da far, şu da ikinci bir işlem için kullanacak olursam kullanacağım. Kolay gelsin. Yani biz iki tekerleklilere hiç karşı değiliz dostlar. Bazı yorumlarda böyle adrenalin dolu yorumlar yazanlar oluyor. Böyle tehditvari falan. Kimseden korkmadığımız gibi kimseyi de böyle bir taraf olarak seçmiyoruz. Bunu da şöyle dipnot olarak ekleyelim. Kurallar neyi gerektiriyorsa o kurallara uygun şekilde sürüyoruz. Kural ihlali yaptığımız yerde de bunu zaten beyan ediyoruz. Bu buton kısmına gelecek olursam dağılmadan şuradan mecburen yola çıkacağız. Bu buton şu anda çok güzel oldu. Hem elim çok çabuk yerleşiyor hem de şu gaz fren pedalının o dual single modunu da kapatmadan yerleştirdim. Bence gayet başarılı oldu. Şöyle dual modu alalım. Biz geçeriz. En kenara şöyle kendimizi atınca tek motora alırız. Hem de bataryamız öyle çabucak yıpranmasın. Acelemiz de yok herhangi bir yere yetişmek için. Bu şekilde bir güncelleme yaptık. Bakalım, şu anda memnun gibiyim. Elim çok rahat ulaştığı için bir şeyi kullanabiliyor olmak insanı mutlu ediyor. Oturduğumuzda onu kullanamıyorduk. Yani kurallara uyduğumuz sürece çok kornaya bir türlü çalmaya gerek kalmıyor da. Olsun, gene lazım olursa basarız, uyarırız insanları. İyi oturdu yani, böyle ekstra bir şey yapmadan, kırmadan, dökmeden oraya yerleştirdik. Kabloyu da şuradan fren hattının oradan çektim, aşağı doğru indirdim. Herhangi bir zararı olmadı. Koltuğun altındaki o ayak basma yerindeki butonları da inaktif ettim. Onları yerinden çıkarttım.
Bu şekilde kullanıyorum. 4500 kilometre oldu neredeyse. Hatta benim P ayarlarında yanlış ölçüm yapıyor. 15 kilometre falan yapıyorum yolculuğu. 11-12 kilometre gösteriyor. Böyle tamamıyla toplayacak olursak büyük ihtimalle 5000 kilometreyi falan görmüşüzdür. Bayağı aktif bir şekilde kullanıyorum. Birazdan arkamızdan da kırmızı ışık yanacak. Bazı çukurlarda bu Onvo 12 X Plus bayağı arkadan amortisörden hissettirecek derecede ses veriyor. Titreşimi de hissediyorum yani. Acaba diyorum amortisörü de güçlendirsek mi? YouTube'da bazı videolarda gördüm. Farklı yaylar takanlar vardı. Şu araç sola dönecek. Biz geçelim, ondan sonra dönsün. 4500 kilometrede neler değişti? Şöyle. Korna çalmanın bir anlamı da yok. 4500 kilometreye kadar scooter'da neler eskidi şöyle ben size bahsedeyim. Değerli dostlar, yedek batarya ile birlikte 90 kilometre menzile sahiptik aşağı yukarı 80-90 kilometre. O şu anda böyle 65-70 kilometreye falan düştü. Piller birazcık gücünü ister istemez kaybediyor. Birincisi bu, en önemlisi. Bir scooter alıyorsanız, ikinci elden scooter alıyorsanız bilin ki batarya kapasitesi gün gün yavaş yavaş azalıyor. İkincisi değerli dostlar, tekerlerin sıfır özelliğini kaybetmesi, dişlerin yapısını kaybetmesi de bunların yanında geliyor. Bu doğal, yani her aracı kullanan kişinin tekeri eskiyecek, yani bu kaçınılmaz. Bununla ilgili de yedek teker falan alınabilir ilerleyen zamanlarda veya değişim yapılabilir iyice kabak olduğu zaman. Üçüncüsü bence en önemlisi amortisörlerden, özellikle arka amortisörler zayıf kalıyor. Ağırlıkla birlikte, oturmayla birlikte de o amortisörün yaylanma yapısı ayakta durmaya özel hazırlandığı için oturduğunuzda o sizin beklentinizi sağlayacak kadar esneme yapmıyor. Bunun için de bu yaylar belki de kilometreyle birlikte özelliğini de kaybetmiş olabilir. Ben eskidiğini düşünüyorum açıkçası. Fırsat bulursam zaten uyumlu bir tane amortisör veya bir arka tekere değişik bir amortisör güncellemesi planlıyorum. Yani Onvo 12 X Plus'ın çamurluğunu söküp Dualtron'larda olan böyle enine uzun bir amortisör yapısı var. Belki o tarz bir amortisör yapısına geçebilirim.
Amortisörlerini de açıkçası 4000 kilometre geçtikten sonra hafif hafif artık işlevini yitirdiğini düşünüyorum. Onun dışında sizin scooter kullanımınıza göre fiziksel o kozmetiğinde bozulmalar meydana gelebiliyor. Ancak scooter genel anlamda alüminyum şaseye sahip olduğu için kolay kolay bütünlüğünü kaybedecek bir yapı söz konusu değil. Plastik aksam çok az zaten. Şuradan geçelim. Plastik aksam da çok az olduğu için kırılan dökülen bir parça meydana gelmiyor. Şurada çift motordan dolmuş otobüsü geçelim. Otobüs arıza yapmış herhalde. Otobüste arıza yapınca sıkıntı. Onun dışında böyle böyle yollara kapı açılabilir. Hazırlıklı olun yani değerli dostlar. Birazcık böyle mesafeli de geçin. Trafikte her şey karşınıza çıkabilir. Kapı açılır mı? Açılır. Orada büfe var. Büfenin hemen kenarından da giren çıkanlar oluyor. Yol kenarında büfede insan niye durur? Bir şey almak için durur. Böyle öngörmek gerekiyor. Aslında spor, motosiklet veya iki tekerlekli bir şeyi sürmenin sürüş sırasındaki verdiği heyecan da aslında bununla eşdeğer olabilir. Yani yola hep duyarlısınız. Sürekli etrafınızdaki insanların yapacağı davranışları yorumluyorsunuz zihninizde. Şu şuradan çıkabilir mi? Bu buradan girebilir mi? Döner mi? Dönmez mi? Sinyal yakmadı ama viraja girecek mi? Sürekli böyle teyakkuz halindesiniz. O da bir yerde hem adrenalin hem de keyif veriyor. Bana en azından ben öyle düşünüyorum. Bu açı da Insta360'ın 180 dakikalık single moddaki açısı. İnsanlar yola çıkmışlar. Vallahi dehşet ya. Tam okul çıkış saati. Kamyon bize çaldıysa biz de ona çalarız. Bize çaldığına emin değilim ama öyle. Genel itibariyle scooter'dan memnunum değerli dostlar. Şasisi, iskelet yapısı, amortisörleri, gidonu, tabii ki destek aparatlarıyla birlikte beni memnun ediyor. Herhalde önümüzdeki yazda bu scooter'la kullanmaya devam ederim. Uygun bir scooter elime denk gelmediği sürece. Şurayı da geçelim. Araç yokken. Sinek geldi. Aa, kaskın plastiğine değdi. Bu scooter sürerken kesinlikle çok önemli.
Gerçekten 50 kilometre ile giderken karşıdan gelen sineğin de 20 kilometre hızla gittiğini düşünün. 70 kilometre bir hızla çarpışma oluyor. Gözünüzü bu sineğe karşı refleks olarak kapatmak bazen imkansız olabiliyor. Aşırı acı, ağrı çekebilirsiniz. Scooter'ı sürerken bir kapalı kaskınız olursa veya gözlük, normal bisiklet kaskının üstüne bir gözlük de yerleştirebilirsiniz. O şekilde sürmeye dikkat edin. Bizim videolarımızda genelde böyle hem sürüş deneyimi hem sohbet tadında böyle deneyim paylaşımı olmaya devam edecek değerli dostlar. Hani daha ileriye yönelik bilgi sahibi olursak zaten o bilgilerimizi sizinle paylaşmaktan hiç çekinmiyoruz. Bir kar amacı güderek iş yapmıyoruz. O yüzden videolarımızı desteklemeye devam ederseniz mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle kalın. Allah'a emanet olun.